Bugün sizlerle katil kim oynuyoruz? Arkadaşlar evet şu an herkes ölüyor.
Ben ölmüyorum bak. Hakikaten bak ben neredeyim?
Arkadaşlar Emir şu an ev şu bir yerde saklanmış diyebilir miyiz?
Karanlık yerde. Orada bir sürü kırmızı yer var. Orada bir kar.
O karanlık yerde. O katili bul buldum kız. Kız. Kız arkadaşlar. O oyundan çıktı. Oyundan çıktı. Arkadaşlar oyundan çıktı. Oo, oyundan çıktı birinci.
Ama ben ölmedim. Ben ölmedim.
Arkadaşlar bak ben dedim kız dedim.
Oy!
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar siz için özür dileyelim. Dileyelim. Evet arkadaşlar hadi bir şey çıkayım ya. Bir şey çıkayım lütfen ya.
Akite.
Ee, ne oldu?
Akite benim üstüme bir şey, bir şey binmiş.
Danslarım mı? Gö- götürdüm.
Aşağı attım.
Evet arkadaşlar şurada kim varmış? Uuu rüzgarlı havada diyor. Bu kesin Türk arkadaşlar. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe tövbe.
Akite beni bulsana.
Arkadaşlar şunun tipini gördünüz mü?
Akite beni bulsana. Bak bak yok. Bak bak yok. Nerede bu?
C E
Neredeyim acaba?
C E
No, uçtum.
Domuz gibi niye bağırıyorsun?
<laughs> Uçtum gördün mü? Yukarıda uçtum. El. Ben söylemeyeceğim.
<laughs> Kırmızı kır dedi arkadaşlar. Katil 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 katil.
Hayır ben kırmızı. Hayır ben yeşilim.
Arkadaşlar katil katil.
Hayırmış.
Katil arkadaşlar katil katil katil.
Ben katil değilim ki bak.
Katil katil katil. Arkadaşlar katil. Kırmızı dedi katil katil. Katilsin.
Doğru.
Katil katil.
Üç bıçak atabilirim.
Katil katil.
Üç, üç bıçak atayım mı?
Katil. Emir. Silip şu siyah sak siyah şapkalı. Arkadaşlar sesi kısacağım. Emir sen de kıs.
Nasıl kısacağım?
Evet arkadaşlar. Emir sen de kıs. Kız dedim aç demedim.
Kıstım. Heh.
Tamam.
Ben sıkmayacağım.
Evet arkadaşlar. O baga girdi. O arkadaşlar. Ya buraya nasıl çıkıyorlar ben anlamıyorum. He.
What the fuck?
Aa, çıktım. Şuraya çıkamıyorum işte.
Ben çıktım.
Nereye?
Bak evet evin çatısına çıkıyorum.
Şu bak siyah şapkalı. Şu an ben onun yanındayım. Bu. Bu katil. Bu. Bu bu. Bu Şerif işte. Bu Şerif arkadaşlar. Kavalıyorum.
Katil benim he.
Senden şüpheleniyorum zaten.
Bak uçuyorum, bak uçuyorum.
Emir Şerif'i öldürtün mü? Bak tam yanında.
Öldürtme.
Tam yanında. Bu bu bu.
Dur. Dur ben daha dondum. Donup şimdi düzeldim.
<gasps> Emir.
Gel. Ha.
Emir beni öldürdü.
Ha dur. Ben ben yapıyorum. Gel lan buraya.
Kulu hesi.
Eşek. What the fuck?
Şerif'in silahını kulu.
Gel lan buraya. Eşek. Lan sen benim arkadaşımı mı öldürürsün lan?
Sen. Ha. Emir son kravatlı kaldı bu. Ver onu da ben öldürdüm. Öldürdüm lan. Arkadaşlar şu an izliyorum.
Öldürdüm. Onu ben öldürdüm.
Arkadaşlar şu an ben onu kontrol ediyorum.
Reddetmedi.
Evet arkadaşlar ses için özür dilerim.
Şura. Bıçak. Gel lan buraya. Atamadım.
Arkadaşlar şu an çok zor hareket ediyor Emir.
Evet. Şu an ben adamı öldürmeye gidiyorum. Benim babam nerede?
Tamam.
Gel şöyle. Bak bende de var. Öl.
Arkadaşlar ne oldu? Emir niye hareket edemedi? Aa!